Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Türkiye'nin en şık, en tarz, en havalı yarışma programı İşte Benim Stilim'den herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, size emanet edilen rızıkta kimselerin gözünün kalmadığı, nazarsız, hasetsiz, pırıl pırıl nefis bir hafta sonu diliyorum. Efendim öyle temiz enerjiler için de biraz giz lazım, gizem lazım, sakınmak lazım. Her zaman olduğu gibi kalpler, muah ve öpücükler eşliğinde. İşte Benim Stilim'de haftanın finaline hoş geldiniz. Efendim, an itibariyle siz hiç keyfinizi bozmayın. Vallahi size karşı olacak, kusura bakmayın ama biz bu hafta galamızda dev partiliyoruz. Ha, paşa gönlünüz isterse ayaklarınızı uzattığınız yerden buyurun gelin beraber olsun. Haftanın konsepti uh, maskeli balo. Çünkü neden? Çünküsü şu. Efendim sezon boyunca kızlarımıza sen giyindin, süslendin, hayırdır nereye gidiyorsun sorusunu sorduğumuzda aldığımız on yanıttan dokuzu kızlarla bir şeyler içmek olunca artık bu podyumun fantastik dünyaya açılan kapısının daha verimli kullanılması vaktinin geldiği kanaatine vardık. Yani ufku açılan bizi de şaşırtsın istiyoruz. Muhteşem maskelerin ardına saklanan o birbirinden güzel kızlarımız acaba bizleri hangi kapalı kapılar ardındaki gizemli balolara götürecekler? Meraktayız, sabırsızlıkla bekliyoruz. E, bununla da kalmıyor, durmuyor, durdurulamıyor sevgili izleyiciler. Gelelim eğlencemize. En sevdiğimiz şarkıları jüri koltuğundaki yorumlarıyla, can dostlar kontenjanından, müdavim konuklarımızdan, en sevdiklerimizden Deha Bilimlier bizlerle. Hazır mısınız? Gerçekten hazır mısınız? O zaman maskelerimizi alıyor ve baloya gidiyoruz. İşte benim stilimde eleme heyecan başlıyor. Sevgili jüri üyelerim, ay çok hoşsunuz.
Evet. Ah canım sen de öyle.
Çok gizemlisiniz, çok şahanesiniz.
Sen de öylesin canım.
Bu gizemli hava nasıl ya nasıl yakıştı hepimize, değil mi?
Değil mi? Çok yakıştı.
Herkes çok güzel oldu ya.
Evet.
Bayıldım. Şahane.
Şey, orijinal Venedik.
Gizemli. Yani hiç bazen hiç çıkarmak istemiyorum maskemi.
Çıkarma.
Çıkarmak
Ama
Değil mi insan?
istemiyorsun.
bugün hiç
Çıkaracağım
Bana yeter.
<laughs> zorluğundan dolayı çıkartacağım.
maskeni birazdan.
Bana yeter.
Görüyor musun Ivana?
Benim seyircimle gizem olmaz aramda.
Görüyorum biraz orta.
Siz çok yakışmış Güzide.
Canım, çok yakışmış mı?
Hakikaten çok yakışmış.
Canım, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ivana zaten yani bir hibrit, hibrit bir durum var. Klasik ve zamanın ötesi arasında bir füzyona girmişsin.
Başka bir şey. Bir yaratıcı bir dünyada içindeyiz.
Güzel olmuş.
Aynı füzyon. <laughs>
<laughs> Nur gene zarafetinle. Bize maskeli baloları anlatacak mı?
Anlatacağım.
Yani süper. Çalıştın ya. Ben çalışmadım sen varsın diye.
Çalışmadım, anlatırız. <laughs> Çalışmaya gerek yok.
Ha biliyorum zaten diyorsun. Aileden aristokratız bebeğim, kusura bakma.
Tabii.
Pardon.
Ee, o zaman ben kızlarımızı çağırmak istiyorum.
Hadi başlasın.
Ben biraz ürküyorum, sizi bilemiyorum ama yani maskeli balo, bir fantastik dünyanın kapılarını açmak niyetiyle tabii ki biz böyle bir e, konsept yapıyoruz.
Hmm.
Öyle de bir şeyler olsun inşallah. Yani
İnşallah.
İnşallah. Hadi.
umudumuzu taze tutalım.
Öyle söyledik zaten.
Evet, niyetimizi, evet, niyetimizi yaptık sevgili izleyiciler.
Bakalım.
Efendim, kızlarımız tarzları marifetiyle podyumun şovlarıyla da sahnenin tozunu attıracaklar. Hemen şimdi onların hayal dünyasına doğru yolculuğa çıkıyoruz. Efendim, konseptimiz marifetiyle de az sonra bir yandan rekabetin ateşini harlıyor, bir yandan da veriyoruz gizemi, veriyoruz gizemi. Hazırsanız eğer on güzel kadın haftanın birincisi olabilmek için mücadele ediyorlar. Bakalım bizi ne cins şekil şükül gizli kapalı kapılar ardındaki balolara götürecekler. Hazırsanız eğer sizi selamlamak isterler öncelikle. İşte karşınızda, işte benim stilimin muhteşem kızları. Şu güzelliğe bakar mısınız, şu güzelliğe? Ha, ne gördün de güzel diyorsun? Ben bildiğim için <laughs> söylüyorum sevgili izleyiciler. Ee, evet, genel ağırlıklı olarak siyah renklerle başlıyoruz. Ee, siz kimsiniz hanımefendi? Siz kimsiniz? Siz? Ya siz? Peki ya siz? Çok hoş. Mutlaka, mutlaka konseptlerinizde, gittiğiniz yerlerde hikayeli olacaktır diye umuyorum.
Evet.
Yoksa yine gidip Nişantaşı'nda kahve içmek değildir diye tahmin ediyorum. Yani ne olur böyle bir şey yapmayın. Çok rica.
Ay canım.
<laughs> Ha, böyle gidin.
Çok tatlısın.
Bak o da bir konsept aslında. Nişantaşı'na böyle kahve içmeye gidin.
Düşünemedim bir an böyle.
Hadi bakalım ne olur. Hoş geldiniz. Hepinize onar puan diliyorum. Bol şans. Buyurun oturabilirsiniz. Nasıl manzara?
Vallahi çok güzel.
Gizemli. Çok gizemli.
Fazla.
Evet, fazla gizemli.
Bir tane,
Kaç kişiye tanıyamadım yani kim olduğunu biliyor, bilmiyoruz da ama yani bu hareketleri anlayabiliriz.
Kim olduğunu bilmiyorum. Sesle ayırt edebiliyoruz.
iki tane çok e, favorim var ama. Bayağı iyi yani, bayağı.
Ben konuğumuzu davet etmek isterim.
Tabii.
Evet, konuğumuz
Ya çok
Konumuz
gelsin.
tatlı, çok tatlı.
Çok tatlı.
Sevgili izleyiciler, gerçekten can dostlarımız kontenjanından. E, keşke gelse, her hafta gelse, hep gelse. Eğlence garantili, sohbeti çok tatlı, kendisi mükemmel bir insan.
Çok.
Çok seviyoruz, canımız, bir tanemiz. İyi ki geldi, iyi ki bugün bizimle. Biraz zor bir konsepte yorum yapacak ama bakalım. Zeka olunca, deha olunca alkışlarınızla ilk şarkısıyla şu sahnemizin de açılışını yapsın. Deha Bilimlier karşınızda.
Çekti mi? Çektik mi klibi?
Vallahi
Eso.
Geldi belli oldu.
çektim, bitti, klip bitti.
Valla gizemli maskeli bir klip çıktı.
Hazır.
Herhalde.
Mutlu musun burada o, buradasın diye?
Çok mutluyum şu an.
Değil mi?
Keyfim çok yerinde. Uykum, uykumu da aldım.
Harika.
Saatimiz çok güzel.
O süper.
Oh mis.
Harika bir zamanda geldi. Çok mutluyum, keyifliyim.
Heh, harika.
Süper. Güzel.
Böyle güzel kızlarla olmak beni mutlu ediyor.
Konsepte ne diyorsun? <laughs>
<laughs> Konsept bugün maskeli balo konsepti.
Anladığın yerden mi, bilmediğin yerden mi geldin?
Ben bilmediğim yerden geldi.
<laughs> Güzel, daha iyi.
Bilsem e, ben de maskem vardı pandemiden kalan.
Ben, aa.
O,
<laughs> Pandemi. Onu çıkartmayalım. O da kenarını dursun. Atalım hatta.
o zaman ben, ben de kullanırdım.
Yani hikaye zaten oradan geliyor yani maskelerde.
Evet ama çok güzel olmuş herkes.
Peki, e, bir, bir
Beni görüyorsun değil mi?
E, görüyorum ama birazdan Göreceğim çünkü bunu çok yakında çıkartmak istiyorum.
Kesinlikle.
Hemen şimdi ne dersiniz?
Aa, şimdi e,
Hatta evet ya.
Alkışlar Özgür.
e,
Bravo.
Dur.
Bir ben alkışladım ama yalnız. Kimse alkışlamadı.
bu gizemli e, tarafta bana hiç yakışmıyor.
Deha gel bakalım bana yardım et. Şunu aç bakalım.
Ama burundaki biraz e,
Bir dakika, bende iş.
Bir aynalara
Evet. Bir
müdahale yapmak
Evet.
maske daha
bakmamız
lazım.
çıkarttık.
gerekecek.
Çünkü
Tamamdır değil mi? Hah.
Oldu değil mi?
heh, Öykücüğüm iki
Oh be.
Ben maskeyi çıkarınca pek bir şey fark etmedim.
saniye.
Makyajım biraz fazla mı?
Yo, gayet güzel, çok iyi.
Makyaj
Senin sevdiğin.
Çok iyi.
Evet.
Ben bayılıyorum,
Çok güzel ya.
Senin makyajın bu, evet.
bayılıyorum. Ama şöyle bir güzel olmuyor mu?
ama çok güzel oluyordu.
Alıştım.
Çok.
Neyse.
Küçücük bir yara var ama o geçecek zamanda. Hepimiz yaralıyız aslında.
Ah kıyamam.
Benim de burunda biraz yaralı oldu.
E, maskeleri çıkarınca
Şifa.
Kalbin
yaralar
Şifası var.
yaralı olmasın ya, yeter ki.
çıkıyor.
Şifası var.
Kesinlikle.
Şifa, aynen öyle.
Geçecek bir şey, değil mi? Şükür.
Kesinlikle.
Deha'cığım, seni eğlenmek için, eğlenmeyi sevenler
Buradayız.
Tabii.
biliyorlar. Ama ekran başında seni özleyenlere var mı söylemek istediğin bir şey?
Evet. Buradan herkese selam gönderiyorum.
Gözünü televizyonla açmış bir adam yani sonuçta, değil mi?
Ee, evet, yıllar önce tabii ki Öykü benim ee, ilk sanat hayatıma başladığımda yarışmayla katıldım ben biliyorsunuz bu camiaya.
Sanatı da burada başlamış. Tabii.
Sevgili Öykü yine her zamanki gibi.
Temeli beraber attık sevgili izleyiciler. Adam valla gökdelen dikti üstüne, yapacak bir şey yok. Kariyer aldı yürüdü.
Vallahi Öykü'yü o günden beri tanıyorum ama hiç değişmemişsin. Vallahi tebrik ediyorum.
Öykü değil mi?
<laughs> Gerçekten
<laughs> Sen de
Şey.
inanılmaz.
büyümüşsün.
<laughs> Benjamin Button gibiyiz biz, geri gidiyoruz.
<laughs> Küçücüktünüz yani.
Aynen.
Küçücüktünüz. Evet.
Gençleşiyoruz.
Başlayalım mı?
Hadi.
Allah başlayalım sevgili izleyiciler. Kostüm tamam, maske tamam, podyum tamam. E, yola çıkabiliriz sevgili izleyiciler. Tarzın bir iyi bir kötü, acaba niye böyle oldu? Hevesini mi yitirdin? Eleştirilerine maruz kalan bir yarışmacımızla açıyoruz podyumu. Podyumun açılışını yapıyor. Gizemli bir maskeyle gelmiş. Belli ki hikayesi de var. Ceren podyumda.
Dünya Göz Optik İşte Benim Stilimi sundu.